Hadi gel oğlum. Gel. Hadi al kamerayı benden gel. Gel hadi. Evet senin, hadi gel. Yavaş. Hoppa. Olmadı bir şey, olmadı, olmadı. Olmadı bir şey, tut bana gel. Şimdi bir baş baş yap. Hani baş baş? Nasıl baş baş yapıyor benim oğlum? Hadi be oğlum, hiç yapmıyorsun böyle şeyleri. Yap anne. Kamerayı mı istiyorsun? Olmaz. Hadi yürüyelim mi gene? Hadi. Dur yavaş. Yavaş koşma. Koşma yavaş. Bırakıyorum seni. Koşma. Yavaş koşma. Hadi onlara tutma ama. Düşer düşerler. Eren. Hadi al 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 bunu kamerayı. Al kamerayı benden hadi. Al. Oldu mu?